Şimdi Galatasaray Başkanı'nın birkaç gün evvel yapmış olduğu açıklamaya değinmek istiyorum. 6 puan olsa da ne fark eder? Olsa maç olsa da ne fark eder? gibi söylemi var. Şimdi sevgili arkadaşlar, siz 6 puanınızı silerseniz, 3 puanda Sivas maçını eklerseniz toplam 9 puan eder hani hovardalık yapıyorsunuz ya ne fark eder gibisinden e, çok şey fark eder. Lig yürürken arkanızı aldığınız o rüzgarla rakiplerinizin moralitesini bozduğunuz tavır ve davranışlarınızla ve de bahsi geçen depremden kaynaklanan nedenle ligden çekilen takımlarla oynanan maçların oynanmış kabul edilmesi ve sonraki maçlarda üçer puan Oynayana hanesine yazılması ee, eğer bunu Sayın Galatasaray Başkanımız reddediyorsa gerek yok yani reddetmek derken Önem yok onu da size verelim gibi bir tarz ve tavırda küçümseyici tavırlarda oluyorsa Altına bir de olsaydı dediği bir maçtaki Galatasaray'ın haksız bir puan aldığı düşünüldüğünü ver onu da size verelim diyerek bu tavır ve davranışı spor camiasıca bence pek takdir edecek bir davranış biçimi değildir. Offsite'ımsının arkasına bir de penaltımsıları eklerseniz şampiyonumsu olursunuz. Çok dikkatli olmak lazım. Başkanların bir taraftar tarzıyla konuşmalarını uygun bulmuyorum. Offsite'ımsı, arkasından penaltımsı, arkasından da şampiyonumsu olursunuz. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Anlıyorum belki bir zafer sarhoşluyordur ama çıkıp bu konuda futbol camiasından bence yanlış anlaşıldığını veya özür dilediğini ifade etmesi gerek. Şimdi <laughs> sadece bu işin başladığı problemin başladığı tarihten bu tarafa kadar Galatasaray camiasının buna Fenerbahçe de dahil ağzını açmadığını, hiçbir şekilde konuşmadığını iyi biliyorsunuz. Biz hayır bu uygulama yanlış derken onlar hayır bu uygulama doğru demediler bile. Şimdi çıkıyorsunuz lig bitmiş 8 puan fark yapmışsınız. İfadelerinizde diyorsunuz ki ne fark eder? Bu ifadeler hiçbir şekilde doğru değil sevgili arkadaşlar. Tekrar tekrar spor camiasının bundan pek hoşlanmadığını e, ifade etmek istiyorum. Bir diğer konuda Erden Timur kardeşimizin, beyefendinin evrakları veya duyduklarını lik bittikten sonra söyleyeceğim dediğini kamuoyu halen de unutmadı. Bekliyoruz. Yani laf olsun diye birilerini şahibi altında bırakıp baskı altına alacak tavır ve davranışlar e, doğru değildir. Bu sebeple kendisinin eğer varsa bir şeyleri çok süratle çok süratle açıklamasını buradan rica ediyoruz. Ligi bitirmem diyorlar. Elik bitti, işinize geldiği zaman kabul ediyorsunuz. İşinize gelmediği zaman kabul etmiyorsunuz. Bunları hiçbir şekilde tasvip etmiyorum. Ee, ve ayrıca baştan beri konuşmuyorsunuz. Fark 8 puan olduğu zaman çıkıp konuşuyorsunuz. Bu neye benziyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Hani birilerinden kavga etmekten kaçınıyorsunuz, korkuyorsunuz, kenarda sinip bekliyorsunuz. Sonra abiniz geldiği zaman çıkıp kavgada hırlamaya başlıyorsunuz. Bu, bu bundan başka hiçbir şey değildir. Yani o zaman çıkıp konuşacaksınız. 8 puan fark açıldığı zaman konuşmanız belli ki bu. O zaman ben buradan şunu sormak istiyorum. Bir beş puan fark olsaydı bu açıklamanın nasıl ifade edileceğini Sayın Galatasaray Başkanımızdan lütfen rica ediyorum. Bugün 8 puan farka bu çirkin açıklamayı yapıyorsanız eğer bu 5 puan olsaydı nasıl açıklayacaktınız bunu? Bu ifadeleri kullanabilecek miydiniz? Bu ifadeleri kullanacaksanız niye zamanında kullanmadınız? Niye beklediniz? Madem beklediniz şimdi niye açıkladınız? Dolayısıyla buradan Galatasaray Başkanı'na söylemek istediğim bu.